İran-İsrail hattında tansiyon yüksek. Acaba 3. Dünya Savaşı mı çıkacak diye dün akşamdan beri uzmanlar canlı yayınlarda konuştular. Ama Hizbullah da Lübnan Hizbullah'ı İsrail'e ait askeri üslere füze saldırısı düzenledi efendim. İsrail ordusu saldırılarda yaralananın olmadığını açıkladı. O demir kubbeyle zaten o çoğu füzeyi havada patlattılar. Detaylara bakalım şimdi. Hizbullah İsrail'in askeri üssünü Katyuşa füzeleriyle hedef aldı. Hizbullah son saldırılarının İsrail güçlerinin Lübnan'ın güneyine yönelik bombardımanına karşı misilleme olduğunu duyurdu. Açıklamada İsrail'in Yukarı Celil'de yer alan El Zaur askeri üssünün onlarca Katyuşa füzesiyle vurulduğunu ifade etti. İsrail ordusu da saldırıya ilişkin açıklama yaptı. Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine 40 füzenin fırlatıldığı ve bir kısmının demir kubbe sistemiyle imha edildiği belirtildi. Saldırılarda herhangi bir can kaybının yaşanmadığı aktarıldı. Bu saldırılardan önce de İsrail ordusu Hizbullah tarafından fırlatıldığı belirtilen patlayıcı yüklü iki insansız hava aracını düşürdüğünü duyurmuştu.